Evet sevgili izleyenler, Karacaahmet Mezarlığı'nda Tıbbiye Caddesi ile Tunusbağ Caddesi'nin kesiştiği köşeye yakın bir konumda. Az sayıda eski mezar taşlarına bakıyoruz. Şimdi burada önümde iki tane, biri hala dikili kalmış, öbürü yerde bir devlet adamı, bir bürokrat olduğunu tahmin ettiğim zata ait mezar taşı görüyorum. Şimdi okumaya başlıyoruz. Epeyce yosun ve nem etkilemiş taşı ama yazı talik bir yazı, okunabiliyor. Biraz zor da olsa bir devlet adamı, bir asker olduğu belli üzerindeki motiflerden. Hüvel Baki klişesiyle, yani baki kalan Allah'tır klişesiyle başlıyor. 5. Kolordu Hümayun Ocağında Mirlivalıktan tekaüt merhum Mağfur Elhaç Hamdi Bedrettin Paşa'nın ruhu için Rızalillahil Fatiha. Evet, tarih bölümü kırılmış, tam olarak okunmuyor. Demek ki bu bir askermiş. 5. Kolordu Hümayun Ocağı'nda Mirlivalıktan tekaüt, Mirliva rütbesinden emekli olmuş. Merhum Elhaç Bedrettin Paşa'nın ruhu için Rıza Lillahil Fatiha ibaresi okunuyor. Hemen yanında yine Osmanlı bürokrasisinde önemli devlet adamlarını simgeleyen bir mezar taşı görüyorum. Hüvel Hallakül Baki klişesiyle başlıyor. Ricali Devleti Aliye'den Barutane-i Amireler Nazırı Sabık merhum ve mağfur El Muhtaç İlâ Rahmeti Rabbihil Gafur Es-Seyit Elhaç Muhammed Muhammed Tevfik. Evet, Muhammed Tevfik Efendi'nin ruhu için El Fatiha. Tarih en altta 1223 Nun harfini görüyorum. 27 Nun. 27 Ramazan. Yani Nun harfi Ramazan ayını simgeliyor. Hicri 1223 tarihini taşıyor. Bu da 1808 gibi bir <clears throat> tarih. Evet. Hicri Ramazan ayı 1808 miladi, Hicri 1223 tarihinde vefat etmiş. Bugünkü Bakanlar Kurulu üyeliği ne tekabül eden bir vazifede bulunmuş. Tevfik Efendi'nin kabri.